4-3-2015 Dördüncü akış. Yağmur yağmakta. Yağ yağmur yağ. Işıkla yağ ama o yağan ışık bilişi tohumlasın. Yağ yağmur yağ. Hasatla yağ ama yağan her an ışığa yağsın. Yağmur yağ, biz sen, sen biz olalım. Kelamı kalem yapıp tohumlayalım, kodlayalım bütünü. Ben yağdıkça, ilim yağdığında hepimiz ilmi kapı olur. Kahhar oluruz da ışık tohumlamasında bütün kötülükler aşılır. Anacığım ben sen, sen ben olduğumuzca ışığa kalem olalım, koklayalım dünyayı. Yaşayalım, altın ışık olalım anam. Can. Akıp giderken ses kesilmez, bunu bil. Ben sessizce akarken sistem nizamı, nizam düzeni tohumlar. Ama siz sayfalanışla kodlanmadıkça ışığıma kil olup ineceksiniz. Bunun için koklanın, koklanın da tohumlanın ve bende benleşip dilleşmeyin şimdi. Ha, diriliklere iniyorum ve devam ediyorum. Ağırım, çok, çok ağırım, bilin ben ağırım. Öylesi ağırım ki yıldız ışık yağmurları altında tohum olduğunda bütüne hepsi bende beni hak edip tanır. Ve ben tanınanda tanınan olurum ve bir tek ilmi kapı olurum. O kapı aşka geldiğinde her şey akla gelir ve akla geldiğinde bilişi hak eden tüm insanlığa gelir ve der ki akıp gidelim. Akmak sorumluluktur. İşte o sorumluluk çok kolay değildir. Hepimiz akar, akar, akarız da kayıt dışı bilgi kati olarak kodlandığında ağırlaşır tüm zamanlar. Biz o ağırda ağırlaştığımızda artık yaşam bizsiz kalır. Dirilik artmaz, yürek kürzi kapıda kırılır, ışık kısırlaşır, hepimizin gücü astral yaşam tohumlamasında kontrol dışı kalır. İşte bu ağırlaşmadır. Her miraç bir levhi kapının açılışını sağlar. Ama biliniz ki miraçta miraç vardır. Her miraçta miraç hepimizin diriliğindeki o yüceliktir.
Yaşa ya da yaşama. Ol ama oldurtma dürümlerinde dili, okutma dediklerinde. Sessizlik başlar. Alıp götürme yüreği dürümlerdeki o yücelikten. 40 kapıyı kapatma çünkü beden tohum olmadıkça yol kaynak olmaz. Aktığın zaman her şey yeniden aksın. Ak ki hak et. Değerliler, ben çok mutluyum bugün. Çünkü bütün kötülükleri aşıp geçen birliklerimiz düzeni kurmak üzere bugün birleşip ilim kapılarından geçti. Bu kapıları <clears throat> açabilmemiz kolay olmadı. Sessizce dünyayı kodladık ve tohumladık. Bütün kötülükler aşıldı, kokladık dünyayı, tohumladık ve tabiatın gücü haline geçtik. Bugün artık tabiat farklı. Bugün yol ilmi kapı oldu, ışık yaktı. Aha bu. Şimdi mutluyuz ki buradayız. Bu çalışma çobanların çobanlıklarından öte olan bir yaşam sayfalanışıdır. Kısır bir yaşam değil oluşan, yücelerin cümlesinde cemaat olan bir yaşamdır ki artık dünyanın ruhu güçlenmiştir. Ruhun güçlenişi ne manaya gelir diye sorarsanız izah edeyim. Bundan önceki dönemlerde insanlaşmak için ruha hakikiyete ihtiyaç vardı. Ruha hakikiyete varmadan güçlenilmezdi. Ama gelinen son aşamada artık bütünün gücü dürümlerde dillenmeye başladı ve artık hak tahtın ötesine ulaşıldı. İşte yeni zaman sayfalanışında artık ruh güçlenmeye başlıyor. Ruhun güçlenebileceği bir safhadayız. Diri olarak görev alanları, kötülüğü önleyebilecekleri ve gök sessizliklerinde düzen kurabilecekleri yeni bir umman. İşte o umman ruh gücüdür. Ama öylesi bir güç ki bu doğanın Kur'an'ının gücü olarak dürümlere iniyor. Daha güçlü bir sayfa ve daha güçlü bir tahditsizlik. Tabiat daha yüce, yol daha güçlü. İşte artık gelinen nokta budur. Ruh evrimsizdir ama ruhun evrenlerin sistemlerinde evrim tahdidi koyabilmesi mümkündür. Dünya toplumları artık ruhla kelam olacak, ruhla kaynak olacak dürüme varmıştır ve artık ruh evrim sayfalanışını tamamen kelamla dilleyecektir. Ama öylesi bir evrim kapısı açıyor ki ruh, öz köklerin gücünü dürümleyenlerin diriliklerinde yol ilim tohumlamasında bütünü güçlendirecek dürümde olacak.
İsrafil insana ilim için iner. Ama İsrafil'in levhi kapılarında ışık yoksa insanlık tohumlaması olmaz. Ama ruhla iniş olduğu zaman artık kontrol dışı hiçbir şey kalmaz. Şimdi doğaya bakalım. Doğada nasıl değişiklikler olacak size bunları anlatayım. Dünya örtüsü örtülmeden çok daha güçlü bir yoğunlaşma devreye girer ki, dünyanın artık örtüsünün de örtülmeyeceği bilinirken dünyadaki yoğrulma, daha güçlü bir yoğrulma olacak. Ama öylesi bir yoğrulma ki Rahmi Kur'an'da Rabbi kapılarının ışık haline dönüştüğü bir yoğrulma. Ve daha ötelerde Rahman Kur'anları indirilecek dürümlere. İşte Rahman Kur'anların Rabbi tohumlarla Rahman olay haline gelip has tahta indirilişi kelamla olacak. Kelam edenlerin tümü ilim tekniğini tohumlayacaklar. Böylelikle dünyanın yoğunluğu çok daha güçlenecek ve çok daha ümmet çalışmaları, çok daha üstün ümmet çalışmaları devreye girecek. El altın, görev ilim. Altın elin görevi ilim olacak ve artık insan kalem olacak. Bakınız, dünyayı seyrediniz. Özgeçişler yapılacak. Cennetin cemaati bütünün gücü olacak. Ölüler dirilecek, seyredin. Ama öylesi bir diriliş olacak ki ruh kalem, ilim kalem olup yazacak. Ağırlık artıyor analar. Şimdi görünüz, dünyanın ruh Kur'an'ı güçleniyor. Görünüz, ruh Kur'an'ın güçlenmesi kontrolün güçlenmesidir. Eğer ben ruha sahipsem kontrol gücüne sahibim. Ama ben ruhi koyuluğu artırırsam kontrol gücümü de hızlandırır, hakikiyetimle artırırım. Değer mi diye sordular, değer. Herkesin kendini hak edişi için buna ihtiyaç vardır. Bedenimi tohumlarken kontrolümü kurabildim ama bilişi tohumlarken bütünün gücünü de kodlamalıyım. Bu kodlama ruhla olur. Değerliler, kontrol sayfa sayfa kodlanmıştır ama bu kontrolü hepimizin birlik halinde kurmamız gerekir. Şimdi ben kelamla dilleşiyorum. Benim diriliğimde kelam bütünün gücüdür. Ve bu güçle bütünü kodluyorum. O halde ben kodlama yaparken ruhla kodlama yapıyorum. Ruh olmazsa kontrol yoktur. Bu nedenle kodlama yapıldığında ruh kodlayıcılığı olur orada.
Dünyanın toplumları bunu anlasalar gök sistemlerinden güç çekebilirler. Ama dünya insanlığı henüz kendi yüceliğini dahi kavrayamamışken dünya dışı varlık kapılarını nasıl açacak ve nasıl güç çekecek? Eğer bizler bunu başarabiliyorsak ruhla yapıyoruz bunu. Ruh tanrılık ışığıdır ve ruh olmazsa yol olmaz. Emin olun ki dünya ölümlü dünya değil artık. Kaynaktır ve ışıktır artık dünya. Düzeni kuran biliş, aklın tekniğiyle tüm zamanları dilleyecek güce varmıştır. Baş başa verip de burada yaptığımız çalışmaların neticesinde cennet cevheri can kapısı haline dönüştüğünde öz geçişler yapılır. İşte yaptık. Dünyanın nuru, ümmi toplumların tohumu, ölüleri dirilten levhi kapı, hepsi bizim yüreğimize indi. Bütün kötülükleri aşıp geçtik. Çantamız dolu ama bu çantada kalemden öte kalemler de var. Altın ışığın kalemi. Vira vira dürümledik dini, vira vira yoğunlaştırdık tüm zamanları, vira vira kayıtladık ışığı, hasat yaptık. Ama yaptığımız hasat ışığın teknik tohumlamasıyla oldu. Çözdük dünyanın ümmi kapılarındaki o yoğun kırıcılığı akıttık. Şimdi canlı, hepimiz canlı ama her canda canlı olabilmek için akmalıyız, akalım. Nereye akalım? Toplumlara akalım, yüreklere akalım, yolculara akalım. Kutsal ışıklarla tohumlayalım tümünü de, öz geçişlerini yapalım dediler, dedik. Ama biz demeden de dedik. Hepsi bu. Ve dedik ki kayıt dışı hiçbir bilgimiz olmasın. Unutmayın ki dava ilimdir. Umut olur ki herkes kendini hak eder, dinler. Ama unutmayın, insan levhidir. Okundukça okunur. Eğer insan okutulursa kodlanmış olur. Ama insan okursa kontrol kurar. Biz insan olarak okuttuk dünyayı, kodlattık, toplattık ve dedik ki biz dünyayız. Aha bu. Ve dedik ki işte biz dünya olduk, kontrol ettik tüm zamanları. Altın Tanrı ışığını kodladı ve bütünün gücü haline dönüştü. Cennetin ilmi aklın tahtındadır ve işte biz aklın tahtında bütünün ilmini dürümledik. Kelam olduk, ilim sessizliğinde dillendik. Dedik ki ol, işte bu. Yata yata dünyayı koruyacaklarını zannedenler şunu iyi bilsinler ki yatmak yetmez. Yatıp uyumak yetmez. Nefis sizi sizden ayrı tutar. Nefsinizi aşın ki yolunuzu açın. Eğer nefis sizi sizden ayrı tutmuşsa Buluşma yok artık sizinle ama biz yine de sizi korur, yine de sizi tohumlarız. Din altın ışık, biz o dini dilleyen ümmi toplumları kodlayanlarız. Yedek zamanımız var. Her anda var yedek zamanımız, artık var. Süper sistemleşme yapıyoruz ya, hepimizin diriliğinde o yedek zaman sayfalamalarını yaptık, sayfalanışlarını yaptık ve yapmaktayız da. Astral yaşam boyutlarında bütünün gücüyüz. Şükür bunları başardık. Toy bir zaman artık tanrılık ışığı haline dönüştü. Levhi kapılar tüm insanlığa aile kapıları olup açıldı. Kılın ışığı daha inceltildi. Artık kılın daha inceltisinde, çok daha inceltilişinde ışık kayıtlaması başladı. Ve dünya özgöçe koyuldu. Ama öyle bir özgöç ki bu, özün göçü, başka ümmi kapılara göçü. Yolcuların toplumlarıyla tohumlanışını sağlayıp göçmesi ama yarına göçmesi. Eğer öz yarına göçer de levhi kayıtlarını tohumlarsa o yoğunluklarda, ilmi kapılarda biliş bütün levhi kapılarını açar. İşte biz o kapıları her diri için açıyoruz. Yol altın ışık, yoğunluk toplumun tohumu ve tahdissiz o tohum ilim ve ilmi kapılarda İsrafil Bisuyi, barış, sevgi, umut ve ilim, insan, ilim. Hepimiz o ilimde imparatorluk gücü ve hepimizin gücü nefes, nefesi hak eden insan etki alanı genişletip geçirgenleştikçe yoğunluğu kodlar. Vallahi billahi biz altın ışığız, bunu bilin. Ve biz altın tohumuz, bunu bilin. Ve biz bugün bu yoğunluğu tohumladık, şükür. Kelamı hak yolu ak olan insanın ekmeği bütünün ekmeğidir, bilin. Miraç insanın levhi kaynağı, ışık ilmi kapısı, bütün kötülükler aşıldığında hepimizin gücü hepimize ait. Ve varlık boyutları yokluğu kodladı ve tohumladı bugün. Özgörev insanın kelamıydı ve biz bugün kelamı hak ettik. Cennetin ekranında cevherimiz var. Yücelerin cemaatinde ilmimiz var ve bütünün gücünde tüm zamanlarımız var. Bizden öte bir biz bu çalışmayı yapamaz. Yapma imkanı yok. Tanrılık ışığıyla yapılan bu çalışma sınırları kaldırdığımızda bilişin tohumu olur. Köprü kurduk dünyaya. Öyle çok çalıştık ki.
Tüm zamanları kodladık, kokladık. Hepsi bu. Aha geçtik. Şimdi geri dönüşümüz tamamen kübra kapılarından oluyor. Kübra kapıları kodlanmış kapılardır. Ve o kapılar tohumlarımızı kodlayacağımız ışık sayfalarıdır. Bizi bize veren insan, bizleşen ilim, bütünün gücü tüm zamanlar ve tohum imparator. O tohum yaşam. Şükrettik ki biz o tohum olduk. Korkuyu aşıp geçin. Astral yaşam boyutları artık sizi sizden öte size ulaştırmıştır. Kapıları açın. Orada insanlık var. Şen olun. Çünkü şen olmanız gerek. Biz sistem, nizam ve düzen gözü olarak sizdeyiz. Ayrılık bitti canlar. Şimdilik. İşte bu.